Selamlar herkese. Dirençlerin bağlanması kısmına paralel bağlamaya geçtik. Sayfa iki yüz otuz üçteyiz gençler. Şimdi paralel bağlama ne demek? Ben burada göstereyim sizlere. Paralel bağlama ana koldan akım çıkar gençler. Bu şekilde ana koldan akım çıkar. Buradan sonra akım kollara ayrılır. Mesela bir kısmı üste gider akımın, bir kısmı sağa gider, bir kısmı da aşağı gider. Bu şekilde akım kolları ayrıldı ya. İşte bu ayrıldığı kollardaki dirençler birbirine paralel demektir. Başka bir anlamı yöntemi, hatta karışık şekillerde kullanabilirsiniz bunu. Mesela ben burada üreticinin bu ucuna K dedim. Bakın bu şekilde bir ucuna K dedik, artı ucuna. Önüne ampermetre hariç herhangi bir şey gelinceye kadar aynı harfi veri-, veriyorsunuz. Mesela burada buraya kadar K geldik. Mesela K'nın burada direncin öbür tarafına K diyemezsiniz. Niye? Neden? Mesela orada direnç geldi. Direnç değil, üreteç değil. Herhangi bir şey geldiği zaman aynı harf veremiyorsunuz. İstisnası ampermetre. Ampermetre gelirse öbür tarafına aynı harfi verebilirsiniz. Burada K dedim. Şimdi burada uca L diyorum. L, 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 L. Mesela burada R birin uçları hangi harf oldu? K L. R ikinin uçları o da K L. R üç o da K L mi oldu? Evet. Harflendirme yaptığınız zaman eğer aynı harf ikilisi olanlar varsa bunlar birbirine paralel demektir. Mesela K L, K L, K L paralel. Mesela L M, L M olsaydı onlar da paralel olacaktı. Bu şekilde paralel olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi burada akım nasıl paylaşılıyor? Aslında anlattım. Akım burada artı uçtan çıktıktan sonra bir kısmı karşıya geçti. Bir kısmı yukarıya, bir kısmı aşağıya geçti. Evet, o zaman burada ana kol akımına büyük I dersek I neye eşittir? Üste geçen akım sağa ve aşağıya geçen akım. Yani hepsinin toplamını bize ana kol akımı vermektedir gençler burada. I bir, I, mesela şu I bir, şu I iki, şu da I üç. Bunların hepsinin toplamı ana kol akımını vermektedir. Peki eşler direnç nasıl bulunuyor? Şöyle bulunuyor. Ben çok kullanmıyorum bunu ama kullandığım yöntemi de göstereceğim. bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç şeklinde yaparsınız. Kaç tanesi bu şekilde gider gençler. Burada size şunu söyleyeyim. Eğer iki tane direnç varsa, hani şunu siliyorum bakın. İki tane direnç varsa şu kısım olmuyor ya. Burada o zaman ne yaparsınız? Paydaları eşitlersin değil mi bu şekilde? Sonra ters çevirirsiniz. Ters çevirdiğiniz zaman şu ortaya çıkıyor. Çarpımları bölü toplamları şeklinde yapıyorsunuz gençler. Mesela altıya üç verdi. altı ile üçün eşler nedir? Bakın altı ile üç çarpımları on sekiz. Toplamı dokuz. O zaman eşler direnci ne yapar burada? iki yapar. Veya on ikiye altı ne yapar burada? Çarpımları bölü toplamları. yetmiş iki bölü on sekizden dört gelir. on ikiye dört. Buradan ne gelir gençler? Siz hesaplayın bakalım. Çarpımları bölü toplamları. Ne yazmam lazım?
üç yazarız değil mi? Çarpımlara kırk sekiz, toplamları on altı. Bu şekilde iki tane olursa yaparsınız ama iki tane haricinde varsa yani veya e, parçalayarak bu şekilde yapabilirsiniz gençler. Şimdi potansiyel farkı sorarsa eğer mesela burada şuraya bir voltmetre bağladı V bir, V bir, V iki, V üçün değerlerini yazın dediler. Bunlar nasıl bulunur? Şimdi V biri yazalım. Sol tarafa yazıyorum V bir. V bir nedir? Akım çarpı direnç değil mi? Üretici ne yapardı? Pardon. E, voltmetre ne yapardı? Uçlar arasındaki potansiyel farkı ölçerdi. Bunu da uçlar arasındaki akımla direnci çarparak yapardı. I bir çarpı R bir. V iki nedir? I iki çarpı R iki. V üç nedir? I üç çarpı R üç şeklinde yazabilirsiniz. Ve e, unutmayın bunu. Paralel bağlı devrelerde en önemli özellik potansiyel farkların eşit olmasıdır. Yani bu K L, K L, K L var ya, bunların hepsinin potansiyeli birbirine eşittir gençler. Hatta bir harflendirme yaptığım zaman bakın şunlar hep K, K, K oldu. Şunlar L, L, L oldu ya. E bunlar K ise burası da K oldu. Sağ taraf L ise burası da L olmadı mı? Evet. O zaman üreteç de K L oldu. Fark ettiniz mi bu şekil için? O zaman burada üreticinin de potansiyeli yine buraya eşittir diyebilirsiniz. Yani V, V bir, V iki, V üç bunların hepsi birbirine eşittir diyebiliriz gençler. V'yi de bu şekilde buluyoruz. Aynı zamanda V'yi bulmanın bir yolu daha vardı. O da V eşittir I çarpı R. Yani şu üreticinin V'sini ya e, yukarıdakilerden herhangi birini bularak da bulabilirsiniz ya da V eşittir I çarpı R'den bulabilirsiniz gençler. Evet, burada konu kısmı bitti. Şimdi soru çözümüne başlayalım. Örnek sorumuz burada. Araç farları genellikle paralel bağlanır. Bu bağlanma şekli farlardan birinin arızalanması durumunda diğer farın çalışmaya devam etmesini sağlar. Evet gençler, burası en önemli özellik. Neden bizler paralel bağlı yaparız? Biri mesela burada lamba olsaydı bu lamba patladığı takdirde diğerlerinden akım geçmeye devam ederdi gençler. Ama seri bağlı dirençlerde böyle bir durum yok. Biri yanmıyorsa hiçbiri yanmaz. Bu bilgi bizim için önemliydi. Şekilde uzaktan kumandalı oyuncak bir arabanın iki ön farı ile tepesindeki ışığı temsil eden dirençlerin şematik gösterimi şekildeki gibi gösterilmiştir. Bu şekilde vermişler gençler. Oyuncak arabanın ön farları on iki, tepe ışığı altı ohm direnç değerine sahip olduğuna göre devrenin K L noktaları arasındaki eşdeğer direnci hesaplayın. Şimdi bir uzun yoldan yapalım. bir bölü R eşdeğer eşittir. Neydi formül? bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç müydü? Evet. Burada yerine koyalım o zaman bu değerleri. bir bölü R eşdeğer eşittir. bir bölü on iki artı bir bölü altı artı bir bölü on iki şeklinde yazarsınız. Şurada paydayı iki ile eşitlersek o zaman burada ne oldu? bir bölü R eşdeğer eşittir. Burada bir şey yapmadık. bir ile çarptık bunları. bir, iki, bir. Yani toplam ne yaptı? dört bölü on ikiden burada bir bölü üç. Oradan da ne çıkar? Bakın sınavda ters çevirmeyi unutmayın. R eşdeğerin değeri burada üç ohm şeklinde çıkar. Bu da zaten kitabın kendisine verdiği çözüm yoluydu. Şimdi sizlere pratik bir yöntem anlatacağım gençler. Ee, kitap anlatmıyor bunu. Ee, işinize yarar. Kullanabilirsiniz. Unutmayın, bir yere yazın gençler. Eğer sizlere bu şekilde R, R, R şeklinde verdilerse kaç tane olduğunun önemi yok. Burada diyelim ki N tane direnç var, tamam mı? N tane direnç olsun. Burada e, eşdeğer direnci bulmak çok kolay. R eşdeğeri R bölü N şeklinde buluyorsunuz. Bu ne? Bir tanesinin direnci N ne? Direnç sayısı. Direnç sayısı. Mesela burada şöyle örnek vereyim ben size, bakın. on iki on iki verseydi ne olurdu? Buradan bir tanesi direnci on iki, on ikiden iki tane var. Ne yapar burası o zaman? altı yapardı. Mesela altı altı verseler ne olurdu? altı altı verselerdi altı bölü ikiden üç yapardı. Mesela bakın başka örnek. on iki, on iki, on iki diye böyle paralel verdi. Ne olur buranın eşdeğeri? Bir tanesinin direnci on iki. Kaç tane var bundan? üç tane var. R bölü N de yerine koyarsak buradan değeri dört şeklinde bulabilirsiniz eşdeğer direnci. Tamam mı? Bu işinize yarar. Şimdi bu arada toplamalarda şunu kullanabilirsiniz gençler. E, kendiniz mesela A artı B artı C verilmiş olsaydı sizler A ile C'yi toplayıp daha sonra B ile toplayamaz mısınız? Evet. O zaman bize önce ne yapalım? on iki ile on iki toplayalım. Yani şöyle düşünün. on ikiyi on ikiyi topladım. Daha sonra bunu altı ile toplayayım. Devre böyle de çizebilirsiniz mesela. Aynı şekilde oluyor burada. on iki ile on ikinin eşdeğeri ne yapar? Neydi formül? R bölü N'di. Bir tanesinin direnci bölü direnç sayısı ne yaptı? Buradan altı geldi. O zaman yukarıdan bir tane altı geldi. Aşağıdan bir tane altı geldi. Burası ne olur? altı bölü ikiden buradan R eşdeğerin değerini altı bölü ikiden üç bulabilirsin gençler. Bu konuyla ilgili konu anlatım videosu da hazırlayacağım. Ee, şöyle herhalde bu videoyu izlediğiniz zamanlarda veya birkaç gün sonra kanalda oynatma listesini bulabilirsiniz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Şurada geçmiş soru. Evet, burada. Bir elektrik devresindeki büyüklükleri R bir eşittir altı, R iki eşittir üç ve R üç eşittir altı olan dirençler şekildeki gibi paralele bağlanmıştır. Dirençler üzerinden sırasıyla I bir, I iki, I üç akımları geçmektedir. Devreye on iki volt potansiyel fark uygulandığına göre bakın şurası. E, A dirençlerin uçları arasındaki potansiyel fark kaç volt olur? Az önce söyledim gençler. Burada harflendirme yapın bakalım. Şuraya K diyorum. Şöyle K, K, K harfini verdim. Buraya L diyorum. L, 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 L. Bu direnç ne oldu? K L. Bu ne? K L. Bu ne? K L. E bu ne? Bu da K L. O zaman ne oldu? Hepsi birbirine paralel mi oldu? Evet. Paralel bağlı devreler ne oluyordu? Hepsinin potansiyeli, yani kastım ne? Şuna V bir dedim. Şuna mesela V iki dedim. Şuna da V üç dedim. Burası da V. V bir, V iki, V üç ve V hepsinin potansiyeli birbirine eşittir. Dolayısıyla A şıkkının cevabı ne olacak burada? E, dirençlerin uçlar arası potansiyel farkın değerinin yine on iki volt şeklinde olması gerekir.
B. Dirençlerin üzerinden geçen akımları e, kaçtır, bunları bulun diye soruyor. Şimdi e, üret bu voltmetre ne yapardı? Voltmetre uçlar arasındaki akım ile direnci ta, çarpardı. Mesela burada V birin değerini on iki mi bulduk? Evet. Sizce o zaman V birin on iki çıkması için akımın kaç olması lazım? Akım çarpı direnç on iki olacak. Akım kaç olacak? iki değil mi? Evet, istiyorsanız bunu formüle dökelim. Şuraya A dedik. Şu da B kısmını yapalım şimdi. B, V eşittir I çarpı R. İsimlerini verelim. V bir, R bir. V birin değeri her zaman on iki. Akımı e, bilmiyorum, onu soruyor I bir. Direnç ne kadar? altı. O zaman I birin değeri ne çıktı? iki. Aynı şekilde devam ediyorsunuz. I iki çarpı R iki. V ikinin değeri de yine on iki eşit. Akım ne kadar? Bilmiyorum. Direnç ne kadar? üç. Burada I ikinin değerini dört amper bulursunuz. Aynı şekilde V eşittir I çarpı R üç. V'nin değeri on iki. Akımı bilmiyorum. R üç ne kadar? Ona da altı demişiz. İ'nin değeri buradan iki amper şeklinde bulduk. C. Ana kol akımı kaç amperdir diye soruyor. Gençler şuradan gelen, bakın şuradan gelen I diyelim, büyük I harfini göstereyim. I akımı ne eşittir? I akımı geliyor buradan. Bir kısmı yukarıya, bir kısmı sağa, bir kısmı aşağıya iniyor. O zaman burada ana kol akımı neye eşittir? Her birinden geçen akımın toplamına eşittir. O zaman toplayalım. iki, dört, iki ne yapar burası toplam? sekiz amper şeklinde cevabı bulabiliriz. Soru üç nokta yedi. Esma saçlarını kuruturken saç kurutma makinelerinin iki farklı ayarda nasıl çalışabildiğini merak eder ve bunu babasına sorar. Babası saç kurutma makinesinin devre şemasındaki B anahtarının A anahtarına göre daha sıcak hava üflemek üzere tasarlandığını söyler. Buna göre A. Saç kurutma makinesinin B anahtarı kapalı iken neden daha sıcak hava üflediğini açıklayınız. Buna cevap olarak şu yazılabilir. B anahtarı kapatıldığında eşdeğer direnç azalacak ve ana kol akımı artacak şekilde tasarlamış olabilir. Biliyorsunuz e, bu Ohm yasasında direncin azaldığı yerde akım artardı. Dolayısıyla bunu düşünerek B anahtarını kapattığımız zaman eşdeğer direnç azalmıştır. Dolayısıyla ana kol akımı da artmış olabilir. B'de devre şemasının ne şekilde tasarlanmış olabileceğini arkadaşlarına tartışarak çiziniz diyor. Şimdi devre böyle olabilir ama yani bu A şıkkının olabilmesi için A ile birlikte B'nin de kapatma şartı var gençler, tamam mı? Yani burada e, ikisi de aynı anda kapatıldığı takdirde, yani B'yi de kapattırdığımız, yani burada B anahtarı da demek daha güzel olur. Kapatıldığında burada eşdeğer direnç azalacaktır. Devreyi bu şekilde çizebilirsiniz ama dediğim gibi yani ikincisinde bu e, durumun gerçekleşmesi için, yani B anahtarının anahtarına göre diyor ya, birlikte olma şartıyla o zaman burada eşdeğer direnç azalır, akım değeri ise artar. Bu şekilde olabilir.
Soru üç nokta sekiz. Bir öğrenci okul projesi için bir elektrik devresi tasarlayacaktır. Öğrencinin elinde iki adet sekiz ohmluk direnç ve değeri bilinmeyen farklı bir direnç bulunmaktadır. Öğrenci bilinmeyen direnci bulmak için bu üç direnç ile şekildeki gibi paralel bağlı bir devre oluşturmuştur. Öğrenci ampermetre ile ana kol akımı sekiz amper ve R bir direnci üzerine geçen elektrik akımını üç amper olarak ölçmektedir. Şekilde göstermişler mi? Evet, sekiz amper şuradan üç amper geçiyor. Devreye daha sonra kırk sekiz volt ve doksan altı volt potansiyel fark uygulayarak deneyi tekrarlamaktadır. Buna göre A, R üç direncinin değeri kaç ohm olur? Şimdi bunu nasıl bulursun? Bakın. Şimdi sekiz ohm'dan üç amper geçti mi? Evet. O zaman burası da sekiz olduğuna göre buradan da üç amper geçecek. Evet. Şimdi şuradan sekiz mi geldi? Bakın üç buradan geldi. üç, üç buradan geçti. Ne oldu? altı. Kaç kaldı geriye? iki. Yani buradan o zaman geçmesi gereken akımın değerinin iki amper şeklinde olması gerekir. Şimdi başka hangi bilgi kullanacağız? Buraya bir voltmetre bağlamış olsaydık voltmetre kaçı gösterirdi? V eşittir I çarpı R. Burada aslında bunu bulmaya gerek yok. Niye? Üreticinin potansiyelini Aa, vermemiş değil mi bizler? Bizler bulacağız. Tamam. O zaman akım değeri kaç? üç. Direnç kaç? sekiz. Buradan V birin değerini kaç bulursunuz gençler? yirmi dört. Yani aslında burada V bir de yirmi dörttür. Burası da yine ikinci kolda yirmi dört. Üçüncü kolda yirmi dört olacak. Hemen burada o zaman üçüncü kolda yirmi dört olacaksa buraya yazıyorum. Ha, aşağıda boşluk vermişler. Tamam. A şıkkın cevabını yapıyorum. V eşittir I çarpı R üç. Ben ne buldum burada? V yirmi dört buldum. Evet bakın yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Hatta üreticinin değerini yine yirmi dört olması lazım. Burayı da doldurabiliriz. Burayı yirmi dört diye yazdık. Burayı da yirmi dört şeklinde yazdık. Akımı bilmiyorum. Pardon, akım biliyoruz. Akım kaç gençler şurada? R üçten geçen akım değerinin iki amper olduğunu söyledik. R üçün değerini buradan ne buluruz? on iki amper şeklinde bulabiliriz. O zaman yerine koyalım. Düzeltiyorum. Amper değil ohm olması lazım. Şurasının on iki ohm şeklinde olduğunu söyledik gençler. Yerine koyalım şimdi. I bir değerini üç vermişti. I iki de zaten aynı direnç olduğu için o da üç. I ikinin, I üçün değerini buradan iki amper şeklinde bulduk. Yerine koyduk. Şimdi buradan hiç işlem yapmanıza gerek yok. E, gençler eğer volt değerini yani üretici potansiyel farkını iki katına çıkartıyorsanız her şey iki katına çıkar. Yani o zaman üçler altı olacak. ikiler dört olacak. Ana kol akımda on altı olması lazım. Peki bunu yine iki katına çıkartırsak ne olacak? Yine her şey iki katına çıkacak. Yani burası on iki, burası da on iki, burası sekiz, burasında otuz iki olması gerekir. Hiç işlem yapmanıza gerek yok. Evet, paralel bağlı dirençlerde bitirmiş olduk sorularını. Bir sonraki konumuz burada bileşik bağlanmayla ilgili olacak gençler. O videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.